Sınırlı değil her şey. Yani madencilik sadece
Derya Hocam merhaba. Bugün size bir sorumuz var. Maden erkek işi midir?
Kesinlikle net olarak katılmıyorum. Karşı çıkıyorum. Her şeyden önce arkadaşlar sizler bayan genç öğrenci arkadaşlarımız, gelecekteki meslektaşlarımız olarak maden mühendisi olacaksınız. Yani mavi yaka değil, beyaz yaka olacaksınız. Yönetici konumunda olacaksınız. Diğer bir taraftan da laboratuvarı cevher hazırlaması vesaire o kadar geniş bir alan söz konusu ki ve bu alanlardan olsun olsun en fazla %10'u 15'i bayanlara çok uygun olmasın. Ki çok gururla, çok net olarak söylüyorum, yeraltı vardiya mühendisliği yapan bayan arkadaşlarımız dahi var. Dolayısıyla hayır. Ama şunu itiraf edelim arkadaşlar, daha fazla bayanların daha fazla kendisini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz cevabınız için.